Muzaffer abi, en çok bahsettiğin konulardan birine geldik. Bu rezervlik konusunda biliyorsun biz bayağı bir dertliyiz. Sayın Ahmet Ağaoğlu başkanımız da rezervlik konusunda federasyona fazlaca baskı yaptı. Ben en azından öyle olduğunu düşünmek istiyorum. 2-3 defa ulusal medyada bu şekilde açıklamaları oldu. Pandemi vesaireden dolayı da biliyorsun rezervliki bırak bir kenara. A takımın dışında ve Süper Lig dışında birçok lig oynatılmadı bile. Ben sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Türk futbolunun gelişimi açısından rezerv ligler nasıl olmalı? Ve rezerv liglerin sence Türk futboluna katkısı olumlu anlamda neler olur?
Teşekkür ederim. Ben biraz daha genelden yine bir giriş yapayım bu mevzuya. Şimdi bir kere benim temelde eleştirdiğim şöyle bir kural var. Hani 3 oyuncu değişikliği şimdi bu 5'e çıkarıldı yine salgından ötürü. Aslında salgının olumlu yönlerinden bir tanesi. Çünkü ben eskiden beri şunu hiç anlamış değilimdir. Bakın mesela basketbolda sınırsız oyuncu değiştirebiliyorsunuz. Voleybolda da bildiğim kadarıyla aynı şekilde oyuncu değiştirebiliyorsunuz. Ki bu oyunların ne kadar geliştiği, ne kadar ilgi gördükleri ortada. Burada Türkiye'nin başarısı da ortada. Yani neredeyse her şampiyonada varız ve her şampiyonada ilk üçteyiz. Bak bu çok önemli bir durum. Futbolda bunun binde biri bile söz konusu değil. Ve futbola müthiş bir yatırım yapıyoruz. Müthiş bir ilgi. Bence o ilgi de yavaş yavaş kayboluyor. Çünkü bu işin doğasında var. Şimdi gelelim mevzuya. Futbolda ben sınırsız oyuncu değişikliği olmasından yanayım. Kadroda olan oyuncuların hepsi oyuna girebilmeli. Ha bunun hepsini Oyun oynanırken değil de mesela bir oyun oynanırken yine belli bir sayı koyarsınız. Ama mesela devre arasında veya biliyorsunuz havalar çok sıcak olduğunda mesela su molası veriliyor. Bunun futbola bir şey var mı? Olumsuz tarafı var mı? Yok. Hatta 5 oyuncu değişikliği mesela bence aslında futbola katkıda bulundu. Yani ben bunun buradaki sınırın kaldırılması taraftarıyım. Bu yapıldığı zaman genel manada futbolda hem futbol daha çok hızlanacaktır hem de kadrodaki her oyuncu kendini daha değerli hissedecektir. Bunu söylemiş olayım. Yani bu burada dursun. Gelelim rezerv lig meselesine. Şimdi bizim en büyük problemimiz dediğim gibi gelişim. Yani gelişimi, kariyeri biz sürdüremiyoruz. Bir yere kadar getiriyoruz. Çok büyük emekler vererek, çok büyük beklentilerle getiriyoruz. Ama ondan ötesine taşıyamıyoruz. Neden? Çünkü futbol yani sonuçta performans sporu. Yani bunu oynayarak geliştirebilirsiniz. Teorik bir şey değil bu. Yani teorik fizik falan değil yani. Dolayısıyla rezerv ligin kurulması, hatta belki de rezerv liglerin kurulması bence son derece gecikmiş bir adım. Çok güzel bir adım ama çok gecikmiş bir şey. Yani bunun neden o olmadı, şu ana kadar neden yapılmadığı bence tartışılmalı. Yani eğer maliyet diyorsanız, kardeşim zaten batmışsınız. Demek ki yanlış yaptınız yani. Ki hemen mesela şu hatırlatmayı yapayım. Yaşı müsait olanlar hatırlayacaktır. Daha önce PAF takımları vardı ve bunlar A takımlardan önce çıkarlardı sahaya. Maçlarını orada oynarlardı. Buradaki o duygusal gelişim, hani o baskıya tepki verebilme, baskının altından kalkma mesela bu şekilde olur. Yani sonuçta futbol dediğim gibi hayalinden oynayacağın teorik bir spor değil yani. Sen bunu sahada onu yaşayarak kendini geliştirmen gerekiyor. İşbaşı eğitimi diye bir şey vardır mesela. Burada bunu yapman gerekiyor. Ama biz mesela belli bir yaşa kadar çocukları suni bir ortamda tutuyoruz. Bir akvaryum gibi bir ortamda tutuyoruz. Ondan sonra da gönderiyoruz mesela işte Soma Spor'a, işte ne bileyim Bayburt Spor'a. Ondan sonra da adam kaybolup gidiyor. Çünkü buradan oraya gittiği zaman adam irtifa kaybettiğine inanıyor. Değersizleştirdiğini düşünüyor. Ben olsam ben de aynı şeyi düşünürüm yani. Bu insanın doğasında var. Oradan tekrar gelebilmesi ki zaten gelebilme örneği de neredeyse yok yani, çok nadir. Dediğim gibi bu noktada ben rezerv ligi çok olumlu ve gecikmiş bir adım olarak görüyorum. Nasıl uygulanacak ona da bakalım. Burada ben Mesela özellikle İspanya'da, yine zannedersem İtalya'da da var. Mesela kulüplerin şeyi var, B takımları var. B takımları şeklinde uygulanıyor. Bizde nasıl uygulanacak? Hatta bunlar liglere katılıyor. İşte alttan itibaren liglere katılıyorlar ve deyim yerinde ise iş başında kendilerini geliştirerek geliyorlar. Ama bizde ne yazık ki adam mesela işte şeye gönderdiğinizde diyelim ki A takımdaki bir oyuncuyu A takımla idmana aldınız, sonra U19 maçına gönderdiğinizde tenzili rütbe diye bir şey vardır. <laughs> Bilenler bilir. Tenzili rütbe olmuş gibi hissediyor çocuk. Oradaki genç çocuk demeyeyim artık. Dolayısıyla bunu kırabilmek lazım. Yani Trabzonspor'un işte U19'unda ya da A kadrosunda o hafta yer bulamayan her oyuncunun mutlaka maç oynaması lazım. Bu maçın mümkünse aynı sahada, ki ben buna kulüplerin yanaşacağını düşünmüyorum. Çünkü zeminler zaten kalitesiz. Şöyle yapılabilir. En azından bu maçları yayınlanırsa dijital ortamda buraya bir ilgi olacaktır. Aynı zamanda kamuoyunda doğru bir nasıl diyeyim beklenti oluşacaktır. Tamam, biz mesela şimdi burada işte diyelim ki Veysel hakkında bir yorumda bulunuyoruz ama yani şahsen Veysel'i kaç maç izleyebildik ki yani bir de işin bu yönü var. Onu da söylemek lazım. Neticede şuraya bağlayayım. Rezerv Lig çok güzel ama gecikmiş bir adım. Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi rezerv lige ben farklı bir bakış açısı getireyim. Bir kere bu rezerv ligi 3. ligden başlama gibi talepleri var. Çok uzun zaman önce diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam 2 sene öncenin konusu bu. Hatta Bayrampaşa takımının başkanı karşı çıkmıştı bu duruma. Konuyu şöyle kısaca özetlemek gerekirse, o zaman toplantı yapıyor. Deniliyor ki rezerv ligi kuralım. 18 tane Süper Lig takımın 12 tanesi bunu istemiyor. Çünkü diyor bunun için bütçe lazım. İstememe nedeni de şu. İsteyen takımlar diyor ki kardeşim tamam rezerv takım kurun ama rezerv takımları 3. ligden başlatın. İşte az önce Muzaffer abinin dediği B takımı olayı. Bu sefer işte o zaman Bayrampaşa takımının başkanı şöyle bir şeyde serzenişte bulundu. Ve tarafta bulunca rafa kaldırıldı bu durum. Bir kere de ben yatırım yapıyorum. Üçüncü lige çıkmak için 3. lige çıkıyorum. Siz bu hakkı Süper Lig takımlarına bedava vereceksiniz. Bu bir. İkincisi ben işte atıyorum Yomra Spor'la çekişiyorum.
O hafta Galatasaray benimle oynuyor. Galatasaray o hafta ilk hafta işte antrenmana çıkan atıyorum ki Muslera işte sen daha hazır değilsin, bir rezerve yollayalım seni diye Muslera'yı aşağıya gönderiyorsun. Muhammed'i işte Mısır'dan aldıkları forveti aşağı gönderiyorsun. Ben onlarla mücadele etmek durumunda kalıyorum diyor. O gün mesela Falcao Muslera örneğini vermişti. Yani bu bana haksızlık değil mi diyor. Baktığın zaman işte bir iki tane de örnek vermiş. İşte Amasya Spor işte şu kadar para işte 10 milyondu sanırım. 10 milyon yatırım yaptı. İşte bilmem Edirne Spor 20 milyon yaptı. Bunlar çıkamadılar. Bu takımların ortaya koyduğu sermaye vesaire boşa gitti. Sıkıntı yaşadılar. Bal liginden çıkamadılar. Siz ekonomik anlamda da Süper Lig takımlarına böyle bir hadisede bu hakkı hiçbir para almadan bedavaya sunuyorsunuz diyerekten bir çıkışı olmuştu. Çıkış sonucu da Riva'da yapılan toplantı rezerv ligin kurulma, yani o gün şartlarda kurulmasını önünde bir engel oldu. Sadece bir komisyon kurulmasına karar verdiler. Yani bu konuda bir işte araştırma yapacak bir komisyon kurulmasına karar verdiler. O komisyon da öyle 2 seneden beri duruyor. Bir şeyin de kurulduğu falan yok. Yani ben şunu diyeceğim. Yani bir kere Türkiye'de biz futbolu geliştirmek istiyorsak bir yerden başlamamız lazım. Aman onun ayağına basmayayım, aman onun çıkarı bozulur, aman öyle aman böyle dediğimiz sürece yerimizde saymaya devam ediyoruz. Bugüne kadar bütün kestirme yolları denedik. Olmadı. Olmayacaktı. Transfer dediler, kralını transfer ettik, getirdik. Öyle dediler, öyle yaptık, böyle dediler, böyle yaptık, olmadı. Kardeşim, futbolda başarılı olmak istiyorsan altyapına önem vereceksin. 5 yıllık, 10 yıllık planlar yapacaksın. Bu planları da ciddi bir şekilde uygulayacaksın. Rezervlikler de bu işin olmazsa olmaz bir parçası. Kesinlikle Muzaffer abiye burada katılıyorum. Olması lazım. Yani federasyonun da 3'e 5'e bakmadan bu işi bir an önce başlatması lazım. Yoksa biz Lüksemburglarla vesairelerle oynamaya alışmaya başlarız.
Bir üst lige çıkarız bu sene. Tekrardan kendimizi bir sene sonra yine Lüksemburg'la oynarken buluruz. Lüksemburg'la oynamak şey değil. Hani yanlış anlamasın, bir hakaret değil ama hak ettiğimiz bir yer de değil. Bizim yerimiz orası değil. Biz Dünya Kupası'nı kaldırmayı hayal ederken Şenol Güneş'in üçüncülüğün sonrası ahlar vahlar çektik. Şimdi geldiğimiz noktada Lüksemburg'la oynuyoruz. Bu iki resmi yan yana koyduğunda insanlar mutluysa o zaman kardeşim rezerv ligi de kurmasınlar. Altyapıya da gerek yok. Biz yine gidelim 35-36 yaşındaki adamlara 2-3-5 verip alıp gelelim. Kendi kendimizi kandıralım. Böyle de devam edelim. Ulusal bir lig olalım. Dışarıya çıktığımız zaman geriye dönmemiz çıkmamızla bir olsun. Turistik seyahat şeklinde gidelim. Gelelim. Radikal karar alınması lazım. Muzaffer abi, ben de senin gibi düşünüyorum. İnşallah bir an önce bu hatadan dönerler. Yani çok uzun zamandan beri Türkiye'de futbol adına son yıllarda sadece yabancı sınırlaması konuşuldu ki bana göre o da yanlıştı. Önemli olan üretmektir. Sayıyı 15 yapsan ne olur, 20 yapsan ne olur? Veya sayıyı sıfırlasan ne olur? Sen üretemedikten sonra sayılarla uğraşman sadece futbol taraftarını başka şeylerle meşgul edip esas konulardan uzaklaştırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Yani bir hoca, teknik direktör şey gibi hesap ediyor. Yani sahada şimdi 3 oyuncu nasıl olacak? Ben şuraya işte bir yabancı şimdi içeriye bir yabancı atsam, çıkarırsam kimi koyacağım? Yani futbol bu mu yani? Şenol Güneş'in de bir sözünü atıfta bulunmak istiyorum. Yani oyuncunun yerlisi yabancısı olmaz. İyisi olur. İyisi oynar, değilse oynamaz. Bu kadar basit yani. Bu da rezerv ligin yanındaki bana göre bir hata. İnşallah ondan da dönülür diyerek bu konuyu yeterince yer verdiğimizi düşünüyorum. Bu konuyu da böyle kapatıyorum.